Selamünaleyküm kıymetli dostlarım. Allah dostları buyuruyor ki, bulanlar buldum demez, bilenler bildim demez, görenler gördüm demez, erenler erdim demez. Kıymetli dostlarım, İslam büyükleri bu güzel sözleri şöyle açıklıyorlar. Bilenler bildim demez. Çünkü onlar bilir ki bilmedikleri bildiklerinden çok fazladır. Onun için bildim demezler. Bildim derseler bildikleriyle kalmış olurlar değerli dostlarım. Bulanlar buldum demez. Çünkü onlar da bilir ki bulamadıkları bulduklarından çok daha fazladır. Eğer bulduk derse bulduklarıyla yetinmek zorunda kalırlar değerli dostlarım. Görenler gördüm demez. Onlar da görmedikleri şeylerin gördüklerinden daha çok olduğunu bilirler ve gördüm demezler. Gördüm derseler gördükleriyle kalmış olurlar. Erenler erdim demez. Değerli dostlarım, çünkü erdiren de, gördüren de, bulduran da, bildiren de Rabbil Alemin'dir. Eğer erenler bildik derseler bildikleriyle kalmış olurlar ve yol alamazlar. Kalp gözü açık olanlar bunları çok iyi bilmişler, görmüşler. Onun için bilmediklerinin bildiklerinden daha çok olduğunu bilmişler kıymetli dostlarım. İmam-ı Azam Ebu Hanife Hazretleri buyuruyor ki, bilmediklerimi ayağımın altına koysaydım başım göğe değerdi diyor. Değerli dostlarım, o koskoca alim bile bildim dememiş. Yani bilmediklerinin bildiklerinden daha çok olduğunu söylemiş değerli dostlarım. Çünkü Rabbil Alemin deryası, ilmi o kadar geniş, o kadar büyük ki hepsini bilmemiz mümkün değil. Maalesef biz acizane kullar olarak bildiklerimizi, çok şey bildiğimizi düşünerek bilmek istemiyoruz, öğrenmek istemiyoruz. Bildiğimizde yetiniyoruz, onların da yeterli olduğunu düşünüyoruz. Oysa bu kainat ilimle, irfanla doludur. Sürekli öğrenmek, bulmak, aramak durumundayız değerli dostlarım. Resul Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bile bir duasında seni hakkıyla bilemedik ya Rabbi diye buyurmuşlar değerli dostlarım. Onun için değerli dostlarım, bildik, bulduk, gördük demeyelim. Görmeye, bulmaya ve öğrenmeye çalışalım inşallah. Allah'a emanet olun dostlarım.